Merhabalar, saygılar, sevgiler.
Mehmet Fatih Can, Uygur Karaca.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Muğla'dan geliyoruz.
Peki, ne iş yapıyorsunuz?
Valla biz beden eğitimi bitirdik ama beden eğitimi öğretmeniyiz <laughs> ama işte biraz müzikle de uğraşıyoruz.
Beraber mi bitirdiniz?
Programlara falan çıkıyoruz Muğla'da.
Beden eğitimi beraber mi bitirdiniz?
Evet.
Arkadaşsınız.
Evet, evet.
O zamanlardan belli miydi müzisyen olacağınız?
Daha öncesinden aslında vardı müzisyenlik ama sonradan beden eğitimi de okuduk. Yani fazla mal göz çıkarmaz <laughs> şeklinde.
Çok güzel. Bu akşam ne yapacaksınız?
Bu akşam bağlamayla gitarla hem böyle biraz değişik şeyler yapmaya çalışacağız. Hem böyle Ege yöresinden coverladığımız parçalar var böyle. Ağız şiveyle. Böyle bir tat yapmaya çalışacağız.
Peki.
Değişik bir şeyler.
Başarılar.
Teşekkürler, sağ olun. Enerji Power! Zalim felek onu çok görme bana, çok görme bana. Ayrılamam ben o gül yüzlü yerden. Sıtkele bağlıdır canım canana, canım canana. Ayrılamam ben o gül yüzlü yerden. Eller!
Tam böyle bir şeyler
Ayırsın feleğin gücü yeterse, gücü yeterse. Ayrılamam ben o gül yüzlü yerden. Ayırsın feleğin gücü yeterse, gücü yeterse. Ayrılamam ben o eller cepa. Engindir duyulmaz figanım sesim, figanım sesim. Açıktır o yere gönül kafesi. Ayrılamam ben o gül yüzlü yardan, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan, ayrılamam ben o gül yüzlü yardan. Dost, dost, dost. Sağ olun hocam.
Artık sevmeyeceksin gari. Sana dönmeyeceksin gari. Artık sevmeyeceksin gari. Sana dönmeyeceksin gari. Ne gida ağlasın boş, ne gida yalvarsın boş, seni sevmeyeceksin gari. Ne gida ağlasın boş, ne gida yalvarsın boş, senin olmayacaksın gari. Eller çebo. Bitmesin gari bu çile. Abo çekemez durum bile bile. Abo bitmesin gari bu çile. Abo çekemez durum bile bile. Abo sen ne deve sen deve. Bu hayat geçmeyip duru böyle. Senin olmayacaksın gari. Sen ne deve sen deve. Bu hayat geçilmez böyle. Seni sevmeyeceksin gari. Çirpo! Artık sevmeyeceksin gari. Artık sevmeyeceksin gari. Artık sevmeyeceksin gari. Sağ olun, çok teşekkürler, çok mersi. Çok sağ olun. Biraz heyecanlandık, kusura bakmayın.
Bakıvereceğiz gari.
Olacak gari, o kadar yapacak bir şey yok.
Bakıvereceğiz mi?
<laughs> Bakalım gari ne yapalım.
Bakalım gari.
Evet Murat.
Bakıvereceğiz gari.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Çok <laughs> eğlenceli, özellikle bu Trakya.
Bu Muğla yöresi, Ege, Ege.
Muğla mı? Muğla mı? Ege, evet pardon.
Evet, evet. Ama aynı meridyende yani, sıkıntı yok. <laughs>
Olur, olur, olur.
Teselli çok güzel. Aynı meridyende diyor.
Olsun, olsun.
Aynı. <laughs>
Dağlar denize dik.
Kısıtlı imkanlarla muhteşem bir şey yaptınız. Yani şu alet, sen ayağınla çalıyorsun değil mi o kick'i?
Evet, aynen ayağımla birlikte çalıyorum gitarı.
Onu ayağınla kick vuruyorsun. Vur bakayım bir duyalım onu biz.
Şöyle. Ses alabilir miyim? Dabadam.
Duramıyoruz, yapacak bir şey yok.
Yani hem bu ayakla ritmi tutup üstten gitarı çalıp bir de üstüne şarkı söyleyip Bir de
Bateri. Gitar çalıyorum.
Trakya şivesi yapmaları.
Trakya şivesi yapmaları gerçekten.
Evet. Turu geçersek eğer bir enstrüman daha çalacağım.
Ben çok
Böyle.
çok zor gibi gözüküyor. Ne çalacaksın ki merak ettim cidden.
Şaşırtıcı olacak. Sürpriz olsun ya, onu sürpriz yapalım.
Peki.
Evet.
Bu gitarları aldınız, bir şeyler yaptınız falan, şuralarda bir şeyler oldu.
Evet.
Vallahi ben çok beğendim ya. Çok neşeli, eğlenceli, pozitif bir
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
enerjiniz var.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok eğlenceli, çok güzel.
Gitarda arkaya koymak oluyor da bağlama tam olmuyor ya. Böyle bir kafa daha çıkıyor buradan bir garip duruyor.
Ben biraz göbekten endişelenmiştim aslında ama <laughs> dedim çıkardı.
Yok o endişe o kadar bir göbek yok ki abi ya.
Yani.
Evet.
O göbek de mi Trakya yöresinden?
Bu da oradan kaldı.
Siz oralı mısınız?
<laughs> Yok, Muğla'lıyız biz. Evet tamam, Trakyalıyız. Pardon, özür dilerim. <laughs>
Ben durumu toparlıyorum şimdi. Evet Eser, ne diyorsun? Senle başlayalım.
Az evvel montajda atılan şeyler gerçek. Böyle bir şey yok.
Başladık.
Murat Boz kusursuz çıksın diye biz burada bitiyoruz. Yeter artık. Tamam yorgundu, galadan galaya koşuyordu ama Ege'yi Trakya zannediyor.
Ya bir şey söyleyeyim.
Böyle bir şey yok.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bu samimi fikrim.
Ya böyle bir şey.
Senin iki ablan mı vardı?
Evet.
Devamlı onları şikayet ediyordun annene bence.
Abi hiç öyle değildim abi.
Nasıl?
Ben çok uysal bir çocuktum abi ya. Ben sonradan çirkinleştim böyle vallahi.
Pisleşme mi oldu?
Pisleştim, bir şey oldu. Ben böyle bir uyuz oldum yani. Ben normalde sessiz sakin bir çocuk.
Hayır. Murat, o İbo ile Oğuzhan'ı devamlı satmaya alışmış. Geçen çekimde beni sattı biliyorsunuz.
Ne yaptım?
Evet.
Sattı ne ya? Abi ne ağır ithamlar.
Nasıl? Bütün tribünü üzerime bıraktın.
Saldın, evet, öyle bir şey yaptın.
Acun abi her zaman senin yaptığın taktiği sana karşı çok ince kullandım.
Bak bak bak. Şu anda aynı şey yapıyor.
Hayır.
Sizden alkış bekledi burada. Adamsınız, alkışlamadınız. Adamsınız.
Hayır hiçbir şey demedim.
Bak. Normalde projeyi söylüyorum.
Hayır
Her zaman senin yaptığın taktiği dedikten sonra seyircinin alkışlaması lazımdı. Onun planı o, tutmadı.
bu insanlar o kadar zeki ki nerede alkışlayacaklarını benim söylememe gerek yok. Abi bir şey söyleyeceğim.
Eser bizim çocuklar ya.
Hayır bizim çocuklar.
Allah. Tabii ben
Arkadaşlar benimkini yemediniz de Acun abinin dediği her şeyi yediniz, hemen alkışlıyorsunuz ya. Tamam yani.
yeme falan yok, bütünleştik.
Değil ya.
Ben sahneye çıktım anne dedim. Bu seyirci farklı dedim. Gerçekten öyle. Şuna.
Ama şimdi Acun geldiğinde, Eser Acun geldiğinde bir şey oldu yani.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yani şu an hakkımı yiyorsunuz. Acun abi gelmeden 20 dakika önce sahnedeydim ben.
<laughs> Bak bak bak. Hareket. Bir şey söyleyeyim.
Şu an hepinizi ayrı ayrı tanıyorum.
Eser.
Oradan erkek diyen adam. Kızların peşinden koşan vücutlu çocuk. Üç kişinin fanı olan futbolcu kız. Oramı buramı çeken çocuk. Hepinizi ayrı ayrı tanıyorum, hemen şey yapıyor. Murat Boz'un titreten.
Eser. Montajda atmayacağımız şöyle bir görüntü var. Sen böyle yapıyorsun. Bu ne demek?
Oo.
Seyirci şey yapma, öyle mi? Tamam peki.
Yok. Montajda bu yok, atıldı böyle bir şey yapmadım ben.
<laughs> Sevgili seyirciler, eserin seyirci coşturma çabasını gördünüz.
<laughs> Demin görünen şeyi montajda eklediler diyeceğim. Ya inanılmaz.
Normal tabii. Genç bir arkadaşımız.
<laughs> Tecrübesiz.
Heyecanlı mı?
Peki Özgü sen ne diyorsun etrafına gelişen bu olaylara?
Vallahi ben seyirciler gibi izliyorum işte.
Hemen yanı başında olan.
Ne olacak?
Evet. Eseri mi?
Ha.
Peki. Sahne için.
Ha, sahne için.
Arkadaşlar Özgü biliyorsunuz bebek bekliyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben yöreleri karıştırdım da.
Ne çekiyordu?
Ben yöreleri karıştırdım.
<laughs>
Özgü her şeyi karıştırdı.
<laughs> Özgü nerede olduğunu unuttu ya.
Özgü sahneyi görmüyor.
Ama bir şey söyleyeyim. Özgü bebek bekliyor. Sen ne bekliyorsun da öyle oldu?
Ya bu var ya.
Oo!
Abi çok bozuldum.
Aa, <laughs> lütfen lütfen.
Murat bozuldu.
Evet.
<laughs>
Özgü, sahnedeki bu değerli arkadaşlarımız için neler söyleyeceksin?
Yani çok enerjiniz çok güzel, çok yüksekti tabii. Siz çok eğlendiğiniz için biz de çok eğlendik. Değişik bir şey yapmışsınız. Bu eski bir pop parçasıydı değil mi artık <laughs> Sevinç'im? Yani bence güzel bir uyarlama. Güzel olmuş, ellerinize sağlık. Değişik.
Sağ olun.
Peki oylamaya geçelim o zaman Eser.
Teşekkürler.
Abi ben de çok beğendim. Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki. Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Süper. Ben de evet diyorum, 4 evet uğurluyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi.